Gel Yasemin. Gel otur şöyle. Daha iyi hissediyor musun? Su getirmemi ister misin?
Hiçbir şey istemiyorum.
Şimdi bana baştan anlat her şeyi. Ne oldu?
Pınar.
Ne oldu Pınar'a?
Pınar. Halil amcanın genç adam olduğunu öğrendi.
Nasıl yani? Siz konuşurken falan mı duydu bunu? Yasemin nasıl öğrendi?
Hayır. Ben... Ben söyledim.
Sen mi söyledin? <laughs> Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Ha? Dün akşam senin gitmene ses etmediğimde gidip muhatabınla konuşursun sanmıştım Yasemin. Pınar'ı bu işe dahil edeceğini, onu bu, bu işe karıştıracağını aklıma bile gelmezdi. Üstelik mesele burada Halil abinin ya da annemin, dayımın ölümüne sebep olması da değil. Ya da ablamın gördüklerini yanlış anlaması da değil Yasemin. Burada mesele bize yalan söylemeleri. Sormamıza rağmen bunu saklamayı tercih etmeleri.
İşte... Bir şey gizlemeseydi bunların hiçbiri olmayacaktı dayı. Gizlediği için oldu.
Tamam, haklısın. Keşke saklamasalardı. Keşke her şeyi dürüstçe anlatsalardı. Ama sen böyle yaparak onları değil Pınar'ı cezalandırıyorsun. Ona kötülük ettin.
Ben niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum.
Yasemin, sen annemle Halil abinin dayımı kasten öldürmediğini biliyorsun değil mi? Yani eğer böyle düşünüyorsan çünkü...
A- anlamadım.
Halil abi anneme yardım etmek istedi. Onu korumaya çalıştı. Çünkü dayım delirmiş bir şekilde anneme saldırmış. Halil abi de oradan geçerken gördü olayı. Müdahale etmeye çalışırken de dayım düşüp kafasını çarptı. Kaza yani. Kaza Yasemin. Hem Halil abi yetişmeseydi annem ölmüş olabilirdi. Anladın mı?
Kaza mı?
Evet, kaza. Ve sen bunları düşünmeden, gerçeği bilmeden yargıladın.
Ben...
Ben de öyle düşündüm. İlk başta ben de öyle düşündüm senin gibi. Ama gidip de kimseye saldırmadım. Yasemin, senin hatan bu. Sen sevdiklerinin kalbini kırıyorsun.
O an ne düşündüğümü bilmiyorum. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
İşte düşünmeden yaptığın hareketler yüzünden Pınar bunun cezasını ödüyor şu an. Yasemin sen <laughs> annemle Halil abinin kasten bir adam öldürmeyeceğini bilecek kadar iyi tanıyorsun. Nasıl gider de böyle bir şey ima edersin Pınar'a?
O kadar pişmanım ki zaten. Keşke zamanı geriye alabilsem. Bu yaşananların hiçbiri yaşanmasa. Ama o kadar kızgınım ki. Annene çok kızgınım dayı. Bu sebep olduğu her şey için ona çok kızgınım. Bir şeyleri saklamasaydı belki annem evi terk etmeyecekti. O adamla evlenmeyecekti. Ya belki hala benim annem yaşıyor olacaktı.
Yasemin sen annemle aramızda geçen konuşmanın ne kadarını duydun?
Hepsini.
Bunlar benim cümlelerim. Sen demek ki benim sözlerimden bu kadar etkilenmişsin. O yüzden bu kadar öfkelisin. Babanın öldüğü gün eğer o sır olmasaydı o zaman belki de babanın o adam olmayacağını düşündüğün için bu kadar öfkelisin. O yüzden bu kadar kızgınsın.
Bilmiyorum. Evet mantıklı ama bilmiyorum işte.
Atladığım bir şey daha var ama.
Ne?
Ben de anneme senin kadar kızgınım. Kırgınım, bu doğru. Ama eğer dayımla ilgili bu sır olmasaydı da yine Tahsin'le ablamın yolları kesişebilirdi Yasemin. Olaylar farklı gelişmiş olsa bile yine de bulunduğumuz bu noktada olabilirdik. Ya da hadi diyelim ki yolları kesişmedi. Olaylar farklı şekilde gelişti. Ablam farklı bir hayat yaşamış oldu. O zaman da sen olmayabilirdin. Sen sonuçta onların ikisinin kızısın.
Öylesi belki daha iyi olurdu. En azından bugün sebep olduğum şey hiç yaşanmamış olurdu.
Gel buraya. Ağla Yasemin. Ağla da rahatla biraz.
Teşekkür ederim dayı. Yanımda olduğun için her ne kadar hak etmesem de.
Yapma böyle Yasemin. Üzme artık kendini. Tabii ki yanında olacağım. Biz bir aileyiz. Tabii ki birbirimizin yanında olacağız. Her şey yoluna girecek, merak etme.
Sanmıyorum.
Biliyorum, öyle görünmüyor şu an. Farkındayım ben de. Hiçbir şey değişmeyecek gibi görünüyor ama... emin ol her şeyin bir telafisi var Yasemin. Zor da olsa var. Senin yapman gereken ne biliyor musun?
Sevdiklerinin kalbini kazanmak. Bunun için elinden geleni yapmak. O yüzden vazgeçme. Burada böyle oturup kendi kendini suçlamaya devam edersen o zaman hayatın boyunca içinde bir pişmanlıkla yaşayacaksın. Bununla yaşamak ister misin?
Hayır.
O zaman, o zaman harekete geç. Korkma harekete geçmekten. Asla vazgeçme, ben senin yanındayım.
Vazgeçmeyeceğim. Yaptığım her şeyi telafi edeceğim.
İşte benim görmek istediğim Yasemin bu.